Bravo.
Süper Lig'de 28 haftalık bölümde 7 galibiyet, 7 beraberlik, 14'te mağlubiyet yaşayan BtcTurk Yeni Malatyaspor 28 puanla 14. sırada yer alıyor.
Tersinden girelim, evet. Bravo. Nasılsın?
Are you bro? Good? I'm fine. How are you?
Ligin ikinci yarısındaki ilk galibiyetini 28. haftada sahasında İzmir ekibi Göztepe'ye karşı 2-1'lik skorla alan sarı siyahlı takım, ligdeki galibiyet sayısını 7'ye yükseltti.
Yes, ön arka sola geçti.
BtcTurk Yeni Malatyaspor ligdeki 7 galibiyetin 3'ünü deplasmanda aldı. Deplasmanda oynadığı 14 karşılaşmada 13 puan toplayabilen Sarı Siyahlılar, dış sahadaki son galibiyetini 15. haftada Beşiktaş'a karşı 15 Aralık 2019'da 2-0'lık skorla almıştı.
Bravo. Evet. Sol side.
BtcTurk Yeni Malatyaspor 15. haftada Beşiktaş deplasmanında aldığı galibiyetin ardından uzun süre dış sahada 3 puan kazanamadı. Sarı Siyahlar Beşiktaş galibiyeti sonrası deplasmanda oynadığı 6 karşılaşmada 5 mağlubiyet 1 de beraberlik aldı. BtcTurk Yeni Malatyaspor'un 15. haftadaki Beşiktaş galibiyetinin ardından oynadığı deplasman maçlarında aldığı sonuçlar şöyle. 17. hafta Gaziantep Futbol Kulübü 1, BtcTurk Yeni Malatyaspor 1, 18. hafta Medipol Başakşehir 4, BtcTurk Yeni Malatyaspor 1, 20. hafta Aytemiz Alanyaspor 2, BtcTurk Yeni Malatyaspor 1, 22. hafta Galatasaray 1, BtcTurk Yeni Malatyaspor 0, 24. hafta Yukatel Denizlispor 2, BtcTurk Yeni Malatyaspor 0, 26. hafta HES Kablo Kayserispor 2, BtcTurk Yeni Malatyaspor 1.